Sevgili öğrenciler, merhaba. Uzaktan eğitim programına hoş geldiniz. Ben Abdül Fraşeri İlköğretim Okulu 2-10 sınıfı öğretmeni Nesrin Şahin. Dersimiz matematik, konu 8 ile çarpma işlemi, alıştırmalar 2. sınıf. Evet sevgili öğrenciler, çarpma işleminde ritmik saymanın önemli olduğunu söylemiştik. Şimdi de boşlukları 8'er ritmik saymaya göre dolduralım. Evet, 8'den başlıyoruz. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Aynı şekilde devam ediyoruz sevgili çocuklar. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Evet sevgili çocuklar, bir kez daha tekrar ediyoruz. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Şimdi de boşlukları uygun şekilde dolduralım. 8, bir tane 8, 8 eder. 1 kere 8, 8 eder. Ya da 1 çarpı 8, 8'dir. 8 artı 8 eşittir 16. 2 tane 8, 16 eder. 2 kere 8, 16 eder. 2 çarpı 8, 16'dır. 8 artı 8 artı 8 eşittir 24. 3 tane 8, 24 eder. 3 kere 8, 24 eder. 3 çarpı 8, 24'tür. 8 artı 8 artı 8 artı 8 eşittir 32. 4 tane 8, 32 eder. 4 kere 8, 32 eder. 4 çarpı 8, 32'dir. 8 artı 8 artı 8 artı 8 artı 8 eşittir 40. 5 tane 8, 40 eder. 5 kere 8, 40 eder. 5 çarpı 8, 40'tır. 8 artı 8 artı 8 artı 8 artı 8 artı 8 eşittir 48. 6 tane 8, 48 eder. 6 kere 8, 48 eder. 6 çarpı 8, 48'dir. Evet çocuklar, aynı şekilde 7 tane 8'e devam ediyoruz. 8 artı 8 artı 8 artı 8 artı 8 artı 8 artı 8 eşittir 56. 7 tane 8 56 eder. 7 kere 8 56 eder. 7 çarpı 8 56'dır. 8 artı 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 8 eşittir 64. 8 tane 8 64 eder. 8 kere 8 64 eder. 8 çarpı 8 64'tür. 8 artı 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 8 eşittir 72. Demek oluyor ki 9 tane 8 72 eder. 9 kere 8 72'dir. 9 çarpı 8 72 ve en sonda 10 tane 8'e geçiyoruz. 10 tane 8'de 10 tane 8'i topladığımızda sonuç 80. 10 tane 8 80 eder. 10 kere 8 80 eder. 10 çarpı 8 80'dir. Evet sevgili çocuklar, bir daha boşlukları 8'er ritmik saymaya göre dolduralım. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Aynı şekilde devam ediyoruz. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Bir kez daha 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Şimdi de sevgili öğrenciler alt alta verilen çarpma işlemlerini yapalım. Çarpma işlemi hem yan yana hem de alt alta yapılmaktadır. 1 çarpı 8, 8, 2 çarpı 8, 16, 3 çarpı 8, 24, 4 çarpı 8, 32, 5 çarpı 8, 40, 6 çarpı 8, 48, 7 çarpı 8, 56, 8 çarpı 8, 64, 9 çarpı 8, 72 ve 10 çarpı 8, 80. Sevgili öğrenciler, bir çeşit daha çarpma işlemini yapacağız. 8 çarpı 1, 8, 8 çarpı 2, 16, 8 çarpı 3, 24, 8 çarpı 4, 32, 8 çarpı 5, 40, 8 çarpı 6, 48, 8 çarpı 7, 56, 8 çarpı 8, 64, 8 çarpı 9, 72 ve 8 çarpı 10, 80.
Ev ödevi matematik kitabının 86. sayfasındaki 3. çalışmadaki 8 ile çarpma işlemi yapılacaktır. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.